Nedir bu ırkçı emperyalizm? Bunu bilmeden, bunu tanımadan meseleleri kavramak mümkün değil. Bu bir ırkçı inanış. Biz Müslümanız, bizim amentimiz 6 maddedir. Biz Allah'a inanırız, elhamdülillah. Cenab-ı Hakk'ın meleklerine inanırız, kitaplarına inanırız, peygamberlerine inanırız. Öldükten sonra dirileceğimize, hesap gününe, hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu. İnancımızın temeli budur. Bütün peygamberler İslam peygamberidir. Hepsi de aynı inancı, aynı amentüyü okumuşlardır Adem Aleyhisselam'dan beri. Hal böyleyken bu 6 milyar insanın içerisinde bir başka inanış daha var. O inanış ırkçı emperyalizm inanışıdır. Bu ırkçı emperyalizm inanışının temeli, her ne kadar bunlar biz Tevrat'a tabiiz diyorlarsa da asıl Tevrat'ı değiştirmişlerdir. Asıl Tevrat'ta bizim amentimiz var idi. Çünkü Musa Aleyhisselam hak peygamberidir, İslam peygamberidir. Bunu değiştirdiler. Yerine 5767 sene evvel Mısır'da Beni İsrail yaşarken Firavunlar devrinde Kavala adlı bir adam yazdığı kitabın, sihir kitabının esaslarını aldılar, koydular. Ve buna inanıyorlar. Yani inandıkları hürafedir. Onun için bunların inanışlarının temeli nedir? Bunu öğrenmek istersek, istersek Tevrat'ı inceleyelim, istersek Kabala'yı inceleyelim. Geldiğimiz sonuç şudur. Bunlar dört şeye inanıyor. Biz altı şeye inanıyoruz. Bunlar dört şeye inanıyor. Birinci inandıkları şey şudur. Biz Beni İsrail ırkı olarak Cenab-ı Allah'ın asıl kullarıyız. İnsan olarak yaratan biziz. Bizim dışımızdaki bütün ırkların hepsi maymun olarak yaratılmıştır. Sonra da insan dönmüştür. Bize hizmet etmek için. Irkçı bir inanış. Ne yapacaksınız? Bir gerçeği ifade ediyorum ben şimdi. Kendi kitaplarından söylüyorum. İki, amentülerinin ikinci ayağı. Bizim efendi oluşumuz, diğerlerinin köle oluşu nazarette kalmayacak. Mutlaka gerçekleşecek. Üç, bunun gerçekleşmesi için Beni İsrail ırkı olarak bize üç tane vazife düşüyor. İnançları bu. Bütün yeryüzüne sürgüne gönderilmiş olan Beni İsrail ırkının hepsini Kudüs'te tekrar toplayacağız. Bir. Fırat'la Nil arasındaki bütün arazi toprağını ihtiva etmek üzere, arz-ı mev'udu ihtiva etmek üzere Büyük İsrail'i kuracağız. Ve Büyük İsrail'in emniyetini sağlayacağız. Bu Büyük İsrail'in emniyeti dediği zaman Fas'tan Endonezya'ya kadar 28 ülkenin yönetimi elimizde olacak. Ve Anadolu'da Büyük İsrail'i kurmak için tarih boyunca 19 Haçlı Seferini geri püskürten Selçuklar ve Osmanlıların mirasçısı bağımsız bir devlet olmayacak. İmandan bahsediyorum ha, anlaşmadan, Sevr Anlaşması'ndan değil.
Adamın inancı bu. Bunun pazarlığı olmaz. Bu dindir. Sulh anlaşması da olmaz. İnanışı budur. İsrail'i kuracak, emniyeti sağlayacak. Üçüncü vazifesi neymiş? Üçüncü vazifesi de Mescid-i Aksa'yı yıkıp Allah muhafaza buyursun Süleyman Mabedi'ni yapacakmış. Nereden alıyor bunları? Kabala'dan alıyor. Bunları yaptığımız zaman şimdi Amentüler'in dördüncü maddesi geliyor. Bizim Mesih'imiz yeryüzüne inecek. Davut Aleyhisselam tahtına Yahudi kralı olarak oturacak ve ebedi dünya hakimiyetimizi perçinleyecek. Böylece bize vaat edilen dünya hakimiyeti tahakkuk etmiş olacak. İman bu. Kabala bunu niçin yazmış? Firavunlar zamanında zulüm görürken onlara cesaret vermek için yazmış. Diyor ki bunlar gelip geçeceğiz. Siz bu Firavun'un ilahlık iddialarına falan bakmayın. Asıl yüksek ırk sizsiniz. Siz yeryüzüne hakim olacaksınız. Cesur olun, sebatkar olun ve sabırlı olun. Demek için bunları yazmış. Hatta bunları yazarken Kabala'nın içine bir cümle daha koymuş. Ey Beni İsrail, sen öyle yüce bir ırksın ki haşa Allah'ı bile yendin diyor. Şimdi bu cümle aynen bugünkü Tevrat'a intikal ettirilmiş hahamlar tarafından. Tevrat tamamen içi boşaltılmış, günah, sevap, ahiret bunlar alınmış. Yerine bu ırkçı inanış, üstün ırk ve dünya hakimiyeti inanışı Kabala'dan almış, konmuş. Konurken hahamlar tarafından bu cümle de konmuş. Bugünkü Tevrat'ta Ey Beni İsrail, sen önce bir ırksın ki Allah'ı bile yendin diye cümle var.
Ya ellerinden gelse o Amerikalıların yaptığı gibi de harita çizecekler.
Çizecekler.
Tevrat'ın içine yani.
Zaten haritaları var.
<laughs>
Her İsrail Cumhurbaşkanı'nın meşhur sözü vardır. Hepsinin bilhassa bizim iki türlü haritamız vardır. Bir duvardaki harita, bir de kalbimizdeki harita. O harita arz-ı mev'uddur. Haritası çizilmiştir. Bizim Güneydoğu Anadolu'muz onun vilayetidir. Ve Kıbrıs oraya dahildir. Ve Allah muhafaza buyursun Medine Münevvere arz-ı mev'uda dahildir. Buraları alacağız, emniyete alacağız. Bizim Mesih'imiz gelecek, yeryüzüne hakim olacağız. İnanış bu. Şimdi bu inanış nüfusu 30 milyon, 6 milyar insan içinde. Irkçı bir din olduğu için çoğalamıyor. Eğer anneniz Yahudi olmazsa Yahudi olamıyorsunuz. Çoğalamadığı için nasıl dünya hakim olacak? Kendilerine sorsanız desiniz ki yahu siz 30 milyonsunuz. Bütün ilçelere sizi kaymakam yapsak nüfusunuz kaymakamlığa yetmiyor. Nasıl hakim olacaksınız? İnançlarına bağlı. Biz mi diyor. Biz 5767 senedir niçin çalışıyoruz biliyor musun? Yeryüzüne hakim olacağımıza inandığımız için ve olacağız. Nasıl olacağız? Faizci kapitalist nizam ile bütün para gücünü elimize geçirmişiz.
Herkes bize çalışıyor. Doların üzerinde bir piramit var. 13 katlı. Dolar Beni İsrail'in parasıdır. Siyonizmin parasıdır. Amerikan Merkez Bankası bunu kiralayarak kullanıyor. Senede 500 milyar dolar kira ödüyor. Rockefeller Bankası'nın parasıdır. Üzerine de mühürünü basmış. O mühürde ne diyor? Annuit Coeptis, Latince. Dünya hakimiyeti ulaşıldı. Neyle? Yeni dünya düzeniyle. Neymiş o dünya düzeni? 13 katlı bir piramit. Biz bu 13 katlı insan organizasyonuyla Beni İsrail'den olmayan kimseleri Beni İsrail'e hizmet edecek organizasyonu kurmuşuz. Bir elimizde para gücü, bir elimizde insan gücü. Böylece bunlar vasıtasıyla nüfusumuz 30 milyon da olsa yeryüzüne hakim olacağız. Var mı bir diyeceğiniz? Evet. 5767 sene bunun için çalışıyoruz. Bugüne kadar 19 tane Haçlı Seferi yaptık. Hristiyanlık dini değiştirdik, Protestanlığı kurduk, kapitalist nizamı kurmak için. Amerika'da evangelik mezhebini kurduk bahsin başında. Bugün 90 milyon mensup var. Amerika avucumuzun içine aldık. Ve gördüğünüz gibi 1990 yılında da 20. Haçlı Seferi'ni başlattık. Bu sefer göreceksiniz Büyük İsrail'i kuracağız İnancındadırlar. İşte böyle bir inancın varlığını biz idrak etmesek, bilmezsek dünya olayları anlamamız mümkün.